Henüz acemiyim senin. Her parmak kaldırdığımda sınıfımızda, yüreğim kalır ucunda. Sıyrılıp yüreğin sıcaklığınca ben anlatayım öğretmenim. Ders aralarında tutunmuştum yürek kapına. Parmak kaldırıyorum, yüreğim parmaklarımın ucunda. Ben anlatayım öğretmenim. Bana kattığın her sende, özümsemek istedikçe seni, acemiliğim geçiyor sana. Sınıfımızın penceresinden baktığımda, yanımdan sıyrılıp giderken bedenin, yüreğim parmaklarımın ucunda, yürek kaldırıyorum sana, ben anlatayım mı öğretmenim? Diğer çocuklara inat, yaramazın olmadan, iyi öğrencin olmak istiyorken ben, sınıf başkanı da olmak istemeden. Arsızca parmak kaldırmalarım işte bu yüzden. Not defterinin kapak resminde kalsın gülümseyen yüzün. Sevgili kal, sevgili öğretmenim.
Öğretmenim, kurdele takma bana. Günaydın de, elinden tut. Taşınsın sıcaklığı okuduğum ilk kelimelere. Boyamasan da olur elmamı. Olsun, kızarmasın elmam. Üzülür belki arkadaşlarım. Öğretmenim, kurdele takma bana. Yanımda kal. Yaptığım resme bak. Bunu da öğretmenim, bunu da ben yaptım diyeyim sana. Gülüşünü çizeyim resim defterime. Koymasan da olur resmi güzel resim köşesine. Hem hepimizin resmi sığmaz ki. Öğretmenim, kurdele takma bana. Sevgiyi öğret, barışı, umudu, aydınlığı. Kaldırdığım parmağı gör. Korkmadığımı söyleyeyim karanlıklardan. Işığınla kucaklayayım evreni. Yıldız atmasan da olur güzel yazı defterime. Güneşim ol yeter ki üşüdüğüm zamanlarda. Öğretmenim, kurdele takma bana. Çiçe- çiçekler tak saçıma. Her gün kokunu bırak sınıfta. İlk ben geleyim okula, ilk ben kucaklayayım seni herkesten önce. Kurdele takmasan da olur yakama. Kanatlarım ol uçurumlarda. Yüksekliklerden yanımda kal.